Arada bir de herkese selamlar, sevgiler. Ramazan bayramınızı tebrik ederiz. Şimdi bir problem oluyor. Ramazan bayramı mı, şeker bayramı mı? Ben onu Google amcaya sordum. Ramazan bayramınızı tebrik ederiz olacakmış. Onu buradan iletelim. Bizim Alem Magazin olarak da sponsorlarımız sizin bayramınızı kutluyorlar. Şimdi onu izleyelim. Daha sonra tekrar buradayız.
Bizim Alem Magazin dergimizin sponsorları Ramazan bayramınızı tebrik eder.
Star Kuyumcusu,
A&K Hasar Tespit Bürosu,
Tech Dream Event,
Waldhütte am See,
Möbeltown,
Photoflash,
Creative Ballon,
Koç Raysen,
Burak Künefe,
Rafis Şoför Okulu,
Bulut Danışma Bürosu,
FS Hasar Tespit Bürosu,
Villa Müzik Hall,
Adaş Creative,
H&V Möbelland.
İdeal Event Center. Bizim Alem Magazin dergimizin sponsorları Ramazan bayramınızı tebrik eder.
Evet, dergimizin kapağını da size gösteriyoruz. Şu anda baskıda, bugün yarın gelecek. Derginin kapağında da Adalet halkın gıdasıdır. İnsan ona daima muhtaçtır. Kapağımızı hazırladık. Baskıya geldim. Zaten dağıtacağız. Ayrıca Instagram, Facebook sayfalarında da göreceksiniz. Bu Kurban Bayramı ya da Ramazan Bayramı ile ilgili anılarımdan iki tane anım var. Bu yaşa kadar geldim. Bu iki anımı anlatmadan geçemeyeceğim. Daha sonra güzel bir konumuz var. Onu işleyeceğiz. Annem bayramlarda badem şekeri alırdı. O dönemde badem şekeri çok pahalıydı. Ve onu şey yapardı, yani bir yere saklardı. Biz onu bulurduk. Bayram gelene kadar bir tane, iki tane böyle götürürdük. O bize çok tatlı gelirdi. Diyor ki bir söz var. Eğer diyor reçel diyor uzanamadığı yerdeyse diyor o reçel çok tatlıdır diyor. Yani uğraşıyorsun ya, bir parmak alıyorsun mesela Nutella gibi. Ama elin altındaysa onun tadını bulamazsın diyor. İşte biz de o zaman badem şekerini, o çok güzeldi. Halen da onun tadı damağımızda. Şimdi oradan birisi derse ki hey o zamanlar badem şekeri mi vardı biz getirdik diyebilir. Hey Tevfik ne diyorsun diye.
Bu birinci anım, bunu hiç unutamam. İkinci anım da çok enteresan. <clears throat> Ben küçüktüm yani yaşımı hatırlamıyorum ya 7 ya 8 falan gibi. Üç kardeş abim, rahmetli Ahmet abim, Saffet abim ben. Saffet dayıma gitmiştik. Saffet dayım ailemizin büyüğüydü. Çok değerli bir insandı. Gençler Birliği Kulübü'nde yöneticilik yapmıştı. Her bayram giderdik onlara. Bize kağıt 2,5 lira verdi. Bak unutamadım ikinci anım. Kağıt 2,5 lira verdi. Şimdi o zamanlar kağıt 2,5 lira mı vardı? Ey Tevfik diyebilir birisi. Vardı yani. Otobüsten indik. Dış kapıda. O zaman bizim mahalleye otobüs yok. Yürüyerek eve gidiyoruz. Altındağ Belediyesi'nin önünde bir çadır kurmuşlardı. Yani bu bizim şimdi burada Rumeller falan oluyor ya, orada panayır diyorlar. Küçük bir çadır. İşte oyunlar var, şeyler. Bize cepte para var ya. Bir zincir oyunu var. Böyle kadın zinciri açıyor. Parmağını basıyorsun, çekiyor. Eğer parmağına zincir takılırsa 1 lira yatırırsan 2 lira alıyorsun. Yani öyle bir oyun. Bizim cebimizde de 2,5 lira var. Bu 2,5 lirayla hemen bir oyun oynayalım dedik. Şimdi biz basıyoruz, hep bu doluyu buluyoruz. Hep basıyoruz, doluyu buluyoruz. Güvendik kendimize. Tabii çocuk kafası. Bastık, boş çıktı, 2,5 lira gitti. Eve geldik. Annem şöyle babama söyledi işte, baba böyle böyle, biz gülüyoruz tabii, olayın ciddiyetindeyim. Annemle babam bakıştı. Hiç unutmuyorum. Annem dedi ki ben dedi bir Şaziye Hanım'a gitmedi, bir işim var dedi. Annem ayrıldı evden. Babamın şöyle bir hortumu vardı. Hortumu aldı. Üç kardeş dizildik. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, üç kardeşi de. O hortum acısı halen de duruyor. Ve bizim hayatımızda oynadığımız en son kumar odur yani. Ondan sonra ne bir kumara gittik, ne bir kahveye gittik. Üç kardeş hiçbir kahve alışkanlığımız yoktu. Maç oldu mu giderdim ben bazen. Ama bu benim yıllarca unutamadığım, aklımda kalan diğer bir anı, bir badem şekeri de bu. Az sonra tekrar sizlerle beraber olacağız.
Eski dostlar, Türk Sanat Müziği Koromuzda bizimle şarkı söylemek ister misiniz? Telefonlarımızdan bilgi alabilirsiniz.
Şimdi bence çoğunuzu ilgilendirmiyor ama öyle bir çark var ki şimdi öyle bir pozisyondayız ki aklınız hayaliniz durur.
Nisan ayı Berlin'de konser ve tanıtım ayı gibi. Doktorlarla konser yapanlar yarışıyor. Yani Berlin'deki konser yapanlar var. Biraz sonra geleceğim. Bir de Türkiye'den gelenler var. O kadar çoklar ki. Mesela tercih hakkını nereye kullanacağınızı belki siz bilmiyorsunuz ama bilemiyorsunuz. Kararsızsınız. Aynı gün iki konser de oluyor. Bu aynı gün iki konseri de hangisine gitme hakkını tercihini kullanmanız lazım. Mesela bizim geçen Ekim ayında verdiğimiz konserde aynı günde şey gelmişti. Cem Adrian. Bir tanıdığıma demiştim. Tevfik'cim dedi, Cem Adrian geliyor, 7 oktava çıkıyor bilmem ne. Ya tamam dedim. Hatta bunu daha önce de söylemiştim. Cem Adrian 3 ayda bir geliyor. Biz yılda bir konser veriyoruz. Bizim gibi diğer arkadaşlarımız da yılda bir defa konser veriyorlar. Bir sene hazırlanıyorlar. Eğer aynı gün olduğu zaman lütfen tercih hakkınızı Berlinli sanatçılardan yana kullanın. Bu adamlar geliyorlar, şarkı söylüyorlar, gidiyorlar, 2 ay sonra bir daha geliyorlar. Çünkü burada insanların duygularını sömürüyor. Yani kötülemiyorum, duygularını sömürüyor ve her zaman geliyorlar. Artık biz bazı konserlere gitmiyoruz. Niye? Şarkının sıralaması bile ezberledik. Bu yüzden ona diyorum ki lütfen aynı günde olduğu zaman Berlinli sanatçılarımızın kardeşlerimiz konserine mutlaka gidin. Bir de şimdi solo konserleri var. Hande'nin var, Kezban'ın var. Şimdi böyle bir rekabet haline geldi. Arkadaşlıklar bozuluyor. Birisi yani onu destekliyor, öbürünü destekliyor. Halbuki beraber aynı sahnede şarkı söylemiş insanlar. Buna girmeyin ya. Beni şimdi bana şey gönderiyorlar, story gönderiyorlar. Şunu paylaşır mısın? Ben dedim ki hayır. Önce birisinin konserini halledelim. Ondan sonra arada 2 hafta var. O 2 haftada öbür arkadaşımızın konserini halledelim. Şimdi Nisan'da 2 tane var. 2 solo konseri var. Bir koro konseri var. Tam Mayıs'taki koro konserini paylaşım yapılıyor. Ya yapmayın. İnsanların kafasını karıştırmayalım. Sırayla gidelim. Aynı gene bir Türk kafası gibi işliyor burada. Ben üzülüyorum yani susuyorum ama üzülüyorum. Birisini halledelim. Birisi bitsin. Öbürüne yüklenelim. Reklamını yapalım. Davet edelim bilmem ne. Öbürüne gidelim. Ama o ona diyor böyle yapma. Bazıları var 3 kişi 5 kişi ona yükleniyor. Öbürü ona yükleniyor falan. Olmuyor, olmuyor. Arkadaşız. Hep yüze bakıyoruz. Berlin'deyiz. Birbirimizin şeyini, rekabetini kötü anlama çekmeyelim. Yani zor şey yapmayalım, yormayalım ya. Gitti yani versin önce bir tanesini halledelim, ondan sonra öbürünü halledelim. Tam Mayıs'taki konserin biletini çıkarıp paylaşılmanın ne anlamı var mesela? Gerçi bana şimdi kızacaklar ama doğrusu bu. Bir tanesini bitirelim, ondan sonra hep birlikte öbür konserini kalkındırmaya çalışalım.
Yani olmuyor. Ve yakışık almıyor birbirimize. Bir de sanatçıyız. Şarkı söylüyoruz ama biraz şey olmamız lazım yani. Ne bileyim, modern düşünmemiz lazım. Tipik Türkler birbirini ayağından çekiyor onun gibi. O onun konserini engellemeye çalışıyor. O onun konserini engellemeye çalışıyor. Öbürü oradan konserini engellemeye çalışıyor. Hep beraber destek olalım. Aynı anda Türkiye'den gelen varsa onlar bir daha gelecekler. Ama bu konser verenler, korolar yılda bir defa yapıyor. Ben biliyorum eski dostlar korosundan. Bir şarkıyı 50 sefer çalışıyoruz. Ritim olmuyor, tutmuyor. Yanlış giriliyor. Biz yanlış çalıyoruz. Hadi filan. Ama bir sene sonra ona çıktık mı da severek okuyoruz. Ama oradan gelip de o bayanın dediği gibi Cem Adrian geliyor, o 7 oktava çıkıyor, ses çıkıyor. Çıksın. O bir daha gelecek. Sen benim bir senede bir Berlinli olarak yanımda olmazsan ne zaman yanımda olacaksın? Anlaştık. Biraz sonra buradayız. Sasa Serap. Bilmiyorum, duymadım. Konserine gittik. Çok güzeldi. Hele ilk türküsünü söyledi. Baharı Karşılar gibi. Biz de bu programımızı onun türküsüyle bitirelim. Baharı karşılıyoruz. Nevruz'u kutladık. Baharı karşıladık. Nisan-Mayıs ayları. Rahmetli babam öyle derdi. Nisan-Mayıs ayları gevşer gönül yaylar. İnsanların aşık olma aylarıymış <laughs> Nisan-Mayıs ayları. Evet, Sasa Serap'ın çok güzel bir türküsüyle arada biri bitiyoruz. Bir dahaki programda görüşene kadar hoşça kalın. Berlinlilerle Türkiye'dekilerin geldiği anda aynı gün konser varsa lütfen Berlinlileri tercih edin. Teşekkür ettim. Bay bay.
Baharı beklerim, güllerim bitsin. Yarimi beklerim, ocağım tütsün. Baharım sensin, güllerim bitsin. Ocağım tütsün, tütsün. Oy, baharım sensin, güllerim bitsin. Ocağım tütsün, tütsün. Gelin.
Baharım sensin, güllerim bitsin, ocağım tütsün, tütsün. Oy, baharım sensin, güllerim bitsin, ocağım tütsün, tütsün. Sevdalı gönlüme doğmadı güneş, ararım yıllardır bulamadım bir eş. Muradım gele, güllerim bite, ocağım tüte tüte. Oy, muradım gele, güllerim bite, ocağım tüte tüte. Geliyor yar, baharım sensin, güllerim bitsin, ocağım tütsün, tütsün. Oy, baharım sensin, güllerim bitsin, ocağım tütsün, tütsün. Baharım sensin, güllerim bitsin, ocağım tütsün, tütsün. Oy, baharım sensin, güllerim bitsin, ocağım tütsün, tütsün. Teşekkürler.
Bizim Alem Magazin dergimizi Facebook Bizim Alem Magazin sayfasından okuyabilirsiniz.
Bizim Alem Magazin dergimize reklam verin, sizi aleme reklam edelim.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi takip edin.